Merhaba, ben Doktor Ahmet Onur Demirel. Kilis Devlet Hastanesi Genel Cerrahi Doktoruyum. Bu ay kolorektal kanser farkındalık ayı. Kolorektal kanser ülkemizde ve dünyada en çok görülen üç kanserden biridir. Bu hastalığa yakalananların yarısını maalesef kanser nedeniyle kaybetmekteyiz. Ülkemizde ve dünyamızda en çok yayılan bu kanserin çeşitli belirtileri ve bulguları vardır. Bu bulguların başında karın ağrısı, kabızlık, dışkıda kan görülmesi sayılabilir. Bununla beraber çeşitli risk faktörleri bu kanserin görülme riskini artırmaktadır. Önde gelen risk faktörleri arasında ailede bu kanser varlığına sahip bireylerin olması, elli yaş üstünde erkeklerde daha sık görülmesi, işlenmiş et tüketiminin artmış olması, liften fakir diyet kullanmanın artmış olması sayılabilmektedir. Kolorektal kanserden korunmak için düzenli egzersiz, sağlıklı bir diyet önemlidir. Aynı zamanda sigara ve alkolden kaçınmak yine risk faktörü olarak sayıldığı için önemli bir yer arz etmektedir. Kolorektal kanserde ülkemizde ve dünyamızda tarama programları mevcuttur. Ülkemizde bulunan dışkıda gizli kan testi yılda bir, kolonoskopi testi ise elli yaş üstü hastalara beş yılda bir önerilmektedir. Sağlıklı günler dilerim.